İkinci sorumuz hangisi yapısı yönüyle diğerlerinden farklıdır diye sormuş bize. Sevmek birçok şeye göğüs germekmiş. Göğüs germekmiş yüklem. Yüklem dışında bakın burada ne var? Sevmek. Bu nedir? İsim fiil. O zaman bu nasıl bir cümle? Birleşik bir cümle. Üstümüze bir mahzunluk çöküyor. Çöküyor yüklem. Çöken ne? Mahzunluk. Bakıyorum yüklem dışında bir yargı var mı? Yok. O zaman bu basit bir cümle. Devam edelim. Çakır dikenler yüreğimizi alıp götürür. Götürür yüklem. Bakıyorum yüklem dışında bir ifade var mı? Alıp var burada. Nedir alıp? Zarf fiildir. O zaman bu da yine birleşik bir cümle. İyi niyetli olduğumuzdan gönlümüz kırıktır. Kırıktır yüklem. Bakın burada ne var? Yine bir fiilimsi var yüklem dışında. Dolayısıyla yine bir birleşik cümle. Akan su her zaman kütük getirmez. Getirmez yüklem ve yüklem dışında bir fiilimsi var yine burada. Demek ki bu da birleşik bir cümle. Ama B şıkkında sadece yüklem var yargı olarak. Bu yüzden basit. Bu yüzden cevabımız. Soru varsa yoruma.